Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulü meded ya sadat ashab Resulü. Meded ya meşayih destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Şeyh Muhammed Al-Muhtar meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yestemi'ûnel kavle feyettabi'ûne ahsene. Sadakallahul azim. Sözü bir şey duyup da onun iyisini takip onu eden onlar kazanmıştı diyor. Ve kavlu dedi sözdür, yani kelamdır. O da tabi ilk başta Kur'an-ı Azimüşşan, sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleridir. Onlar muhakkak en iyisidir. Onları takip, onu emirlerini yerine getirmek lazım. Ondan made sana birisi nasihat verse ya bir şey söylese onu bakmak lazım. İyisini bakıp ondan faydalanmak lazım diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da. Yani sana bir şey, insan bir şey söylese, hoşuna gitmezse de bunu haksa onu kabul etmek lazım. Ama her deneni de kabul etmek olmaz. Çünkü o Allah Azze ve Celle Peygamberimizin sözüne, kelamına muhalif olsa o vakit onu kabul edilmez. Ama normal şeylerde çoğu şey var. İnsan kendi nefsi için, başkası için söylenen sözler var. Acaba ben bu doğru mudur, değil midir diye bakıp bunu bakmak lazım. Onu haksa onu kabul etmesi lazım. Yani kendi nefsine uymasa bile, hoşuna gitmese bile hak sözse onu takip etmek faydadır. Onu kabul etmemek iyi olmaz. Yani bir faydası olmaz. Zarar olmasa da faydası da olmaz. Onun için hak kimden gelirse, çocuktan, büyükten, yaşlıdan, gençten, kadından, erkekten, Herhangi bir insandan gelirse onu kabul etmek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, müminin kaybettiği şey güzel ilimdir, güzel sözdür. Onu yani kimden gelirse onu kabul edip sevinmesi lazım mümin olan insan. Hiç darılmaya, gücenmeye gerek yok. Darılma, gücenme bu nefsinin şeyidir, hastalığıdır. Hak olan faydadır, lazımdır insana. Allah hakkı duyup onu kabul edenlerden eylesin bizi, hepimizi. Ve minallah tevfik. El Fatiha.